Yurt dışından verilen siparişlerde gümrük vergisi muafiyeti var. otuz euro. Ne yapıyor? bin beş yüz lira değil mi? bin beş yüz lira. bin beş yüz liraya kadar alışverişi internetten yapınca gençler yazdığı kadar para ödüyorsun. O geliyordu. Onu yasakladılar. Mesela hobi ürünleri var. İnsanlar dışarı çıkamıyorlar. Pahalı etkinliklere katılamıyorlar. O hobilerin ürünleri satılıyor. Sipariş veriyor. iki yüz on lira, yüz kırk lira, yetmiş lira. Onlar geliyordu. Onları yasaklamışlar. Dün Ömer Çelik çıkmış. Soruyorlar bir laf kalabalığı. Yok şunu yaptık, bunu yaptık, yok esnafı. Bundan mı esnafı koruyorsun? Ben sana esnafı korumanın yüz elli farklı yöntemini anlatırım. Doğrusunu söyleyeyim. Bunu niye yaptı peki? Sana bana faydası yok. Trump'a faydası var. Trump'a söz verdi. Çin malına vergi koyacağım. Amerikan malından vergi kaldıracağım. Amerika'ya gittiği gece yaptı. Trump'a yarenlik etmek için gençlere bu kötülüğü yaptılar. Bütün çocuklar isyanda. Vallahi ben gençlerin yalancısıyım. Bizim dünya lideri diyor. Güya dünya lideri. Temu'dan almışlar o dünya liderini diyor. Temu'dan alınmış dünya lideri çocukların dünyayla bağlantısını kapatıyor. Sadece Trump'a yaranmak için.